Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle teknik direktör kariyerimize devam edeceğiz. Ama Galatasaray'dan kovulduk. Ciddiyim, kovulduk. Sonra Manchester United diye bir tane takım bize teklif yaptı. Kabul ettik. Takımdaki en yüksek reytingli oyuncu kırk beş reyting falan, kırk beş. O yüzden ben yine Galatasaray'a gideceğim. Yine Galatasaray'a gideceğim. Şuradan. Türkiye. Yine Galatasaray'la devam edeceğiz. Abi çok iyiydi ya. Kovulduk. Ama yılmayacağız. <laughs> Abi ciddiyim bu arada, Galatasaray'dan kovulduk ya. Ligde sonuncuyduk çünkü, sonuncu. Şuraya bir bakalım şimdi. Fikstür listesi falan. Dur bir dakika lan. He, boş ver orayı, tamam. Geleceği hakkında bok oynarsın sen. elli sekiz rating mi var? Sen de oynayamazsın. Donk sen oynayabilirsin. Ee, teşekkürler. Ki, teşekkürler. Taktiklere bir bakalım. Tekrardan. Abi bu arada ciddiyim, kovulduk ya. Çok iyiydi. Şimdi buraya şeyi koyalım. Fernandes. Şöyle bir şey yapalım. Lines'in şeyi iyi. Tebo da gelsin. Tamam, şimdi şuradan bir yetenek avcısı raporumuza bakalım. Yine Ruben Garcia var. Ben White diye bir oyuncu var. yetmiş üç ile doksan arası bir potansiyeli var. Abo. Ruben Garcia yetmiş dört doksan, onu biliyoruz zaten. Ben bu sefer stopere bir şey yapmak istiyorum. Görüntüle. Ama yani çok fazla da para vermek istemiyorum ya. Devam edelim. Ben şu yetenek avcısı raporu bir gitsin. Yeni bir yetenek avcısı aynen. Şimdi görevlendireceğim. Pozisyona gerek yok. Yaş on sekiz ila yirmi beş arası olsun. Genç biri olsun. Oyuncu değeri de Şöyle bir on iki milyon on iki milyon ila yani şöyle bir yapalım. Arama diyelim. Ne zaman bulacak? bir Ağustos. Şu anda neredeyiz? on sekiz Temmuz. Ee, Talyan Antalyalı'yı düşünüyor ama aa, satılabiliyor. Git git git, ne olur git abi. Bak bu Taylan Antalyalı çok fena kafa şişiriyor. Yani bir milyon tane şey e, teklif geliyor ama hiçbirine gitmiyor. Neymiş? E, kariyeri açısından kötü olacakmış falan filan. Hep aynı şey oluyor var ya, kafayı fena şişiriyor ya. Çok gıcık oluyordum ona. Altın Ordu'ya karşı bir hazırlık maçımız var. Yani kaybetsek ne diyeyim. Hızlı simüle yaptım oyunu. Aynen böyle devam edin. Altın Ordu'ya karşı berabere kalırsak ligde ne yaparız yani ne bi- bilmiyorum. Oğlum Altın Ordu manyak mısın? E, tamam, sonunda bir atak yapıyoruz. Şimdi Ömer Bayram. Ömer Bayram ortaya açtı. Bir kafa geldi. Kaleci tuttu. Kim attı golü? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Who are you? Luyindama atmış. Luind, who are you? <laughs> Luyindama. Devam edelim. Geç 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 geç. İki tane yeni şey gelmiş. Dinlendirmemi söylüyor. Sözleşme imzaladı. Para geldi. Şu anda kirada olan oyuncular. Sekidika falan filan. Ali Yavuz Kol. Şu Mbaye Diagne'yi geri çağıracağım. Geri çağır.
Sonra şuradan gelip Mbaye Diagne'yi yedek takım Mbaye Diagne'yi gidip eylemler transfer listesine ekleyeceğim. Az takımda oynamak istiyor, oynayamazsın. Bir şey yapmıyorsun çünkü. Halil Dervişoğlu kiralık. Kirayı sonlandır. Ağzını açayım ya. Kiralıktan kiralıktan bile vazgeçemiyoruz. Neymiş yeniymiş ya. Üç şey daha geldi. Oyuncu geri çağırdı. Oynayamayacaksın kardeşim. Marka o maç kaçırmıyor. Tek önemli olan şey bu zaten bizim için. Transfer teklifi gelmiş. Ömer Bayram'a on milyon euro. Taktiklere bakalım. Ömer Bayram yerine biri oynayabilir mi? Oynar, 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 oynar. Ömer Bayram görüşürüz. Ankara Gücüne gidebiliyor, <laughs> gidiyor be. Allah'ım satılsın, bir an önce satılsın. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Para lazım, para lazım. Para, para geldi, yes. Oğlum otuz sekiz milyonumuz oldu var ya. Üf. Ee, Lines. Şöyle şimdi Babel'i koymuş oraya. Tamam, Babel kalsın abi. Babel kalsın. Ha. Yeni bir şey daha gelmiş. Maç önü izlemesi. Devam devam çiki devam dam çiki çiki devam çiki çiki devam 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 çiki çiki. Lan Mbaye Diagne'nin orada ne işi var amına? Mbaye Diagne oynamayacak Allah Allah. Ben Mbaye Diagne'yi geri çağırdım çünkü sa- satmak istiyorum, transfer listesine ekledim onu. on milyonlarda mı ne bir değeri vardı. Yani Mbaye Diagne satılırsa bizim için çok iyi olur. Uy, kim attı o golü? Güzel attı çünkü. Belhanda. Aga be. Şimdi Belhanda verdi Ellat Bello'yu. Babel, Babel gidiyor. Babel, Babel doksana astı. Babel doksana astı.
Babel oynatayım mı dedim. Emre Kılınç'ı mı koyayım dedim. Babel oynasın dedim. Babel golünü attı. Şimdi Luyindama Belhanda'ya verdi. Belhanda Boğumalı e, pazara yolladı. Verdi pasını. Kim attı? O yine mi Babel attı? Onyekuru attı bu sefer. Onyekuru. Onyekuru. Guru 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 Onyekuru guru guru. Bu arada bak size bir şey söyleyeyim. Eğer siz de Soccer Manager oynayacaksanız ve Galatasaray kariyeri yapacaksanız Saracchi ile Elad Bellui'yi, yani Saracchi kiralık oluyor ama göndermeyin. Çünkü maç reytingleri çok iyi oluyor. Hep sekizin üzerinde oluyor. sekiz buçuğun falan üstünde oluyor hep. Acaba bir önceki kariyerde yaptığımız taktik yüzünden mi hep kaybediyorduk? Yani dizilişimiz yüzünden. Nedeni ben bilmiyorum valla. Umarım bu kariyerde de aynı şey olmaz. Umarım. Elad Belluy maçın adamı oldu lan. O daha bayağı bir var ya. Ben şu şeyin gelmesini bekliyorum ya. Antrenör falan filan. Şu yetenek avcısı raporunun gelmesini bekliyorum. Gelsin, çok güzel olacak. Zaten paramız var. Hala gelmedi. Feghouli Malmö maçını kaç... Hep Malmö geliyor ya. Fark ettiniz mi? Şu UEFA Avrupa Ligi'nde hep karşımıza Malmö geliyor. Feghouli sakat, onun yerine bu oynasın. Diagne geber lan. Bir dakika, Diagne'nin kaç değeri var ona bakmak istiyorum. Diagne nereye gitti lan? Diagne on iki buçuk milyonluk değeri var. Uy! Vay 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 vay. Uy uy. Güzel güzel. Ee, Marcao biraz yorgun ama devam edelim böyle. Bu maçı oyna diyeceğim. Ve Malmö'ye karşı olan ilk maçımız başladı.
Malmö'ye genelde hep kaybediyorduk ya. Kesin bu kariyerde de aynı şey olacak. Levi iki. Abi biz Malmö'ye nasıl yeniliyoruz bak. Bizim takımdaki herkes yetmiş reytingin üstünde. Adamlarda normal yani yetmiş reytingin üstünde adam olmayı bırak, yetmiş reytingde adam yok. Ama genelde hep yeniliyoruz. Çok saçma. Oğlum artık bir atak yapalım lan. İki saattir atak yapmanızı bekliyorum. Bizim adamlar nerede acaba? Ben sahada olduklarını sanmıyorum çünkü. Abo, herkes gebermiş, bitmiş. Ryan Donka dedik oynayacaksın diye oynatalım. Sonra Gedson yorulmuş bayağı. Ve Emre Akbaba'yı koyalım. Devam. Aha aldık. Emre Akbaba topu kaybetti ama Etebo aldı. Saracchi. Yine Etebo. Etebo verdi. Belhanda. Emre Kılınç. Emre Kılınç. doksana astı Emre Kılınç. Yani sanırım. doksana bastın Emre Kılınç. Belhanda'dan bir asist. Uf. bir bir yapıyoruz. Ah. İşte bu. Emre Kılınç. Şak şak şak.
Ellat Belloi serbest vuruş kullanacak. Açtı ortayı. Bir kafa. Ay Etebo. Etebo. Etebo, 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 bo, bo, Etebo, bo, bo. Tam bu maç büyük ihtimalle bir bir bitecek. Ve tamam, bir bir bitiyor bu maç. Bu maç bir bir bitiyor. Güzel. En azından yenilmedik. Genelde Malmö'yü hep kaybediyoruz ya. Maçın adamı Belhanda. Asist yaptı bu arada Belhanda ve Belhanda onda onla oynadı. Emre Kılınç en son baktığımda dokuz nokta altıydı ama en fazla dokuz nokta sekize çıktığını gördüm. Şu bir Ağustos geldi tam. Yetenek avcısı raporumuz geldi. bir Ağustos'ta gelecek diyordu çünkü. Geldi aynen. Bakalım şuraya Öztürk Öztürk Fatih Öztürk antrenmanda sakatlandı. Umurumda bile değil. Ee, şimdi umarım iyi kişiler bulmuştur bizim adam. Potansiyel altmış sekiz seksen altı. Hmm, Falaya Sako. Konoplyanka. Jose Campana. Oo, olacaktır, olmayacaktır. Yani çok iyi kişiler bulmamış doğrusu. Ben şimdi gözüme en çok çarpanlardan Sako var. Sako. on iki buçuk milyonluk değeri var. Arka kanat. Hala gelişim sürecinde yetmiş doksan potansiyeli var. Ben bunu alacağım. Transfer teklifi yap. otuz dört milyonluk şeyimiz var. on iki buçuk. on beş diyelim, bir başlayalım on beş ile. Şimdi Sako'ya teklifimizi yaptık. Durdurmak zorunda kaldım bu arada, özür dilerim. Kabul edildi mi? Reddedildi. on, on dokuz milyon. Hmm, on dokuz milyon diyorlar. yirmi verin.
yirmi diyelim bir. Kabul ettiler mi? Hmm. Ben şu Boluspor maçını yapıp geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Şimdi geri geldim. Boluspor'a karşı şaşırtıcı bir şekilde sıfır sıfır berabere kaldık. Yani ne alaka bilmiyorum. Oğlum artık benimkini kabul edecek misiniz? Görüntü de diyeceğim, dur. İyi kulübün falan filan. Abi teklifi yaptım ben, hadi ya kabul edin artık. Hadi kabul edin. Ne olur. Lütfen. Yes, kabul ettiler, tamam. Görüşecek reddi. Yes, yes, yes. Tamam şimdi. Orada otuz sekiz bin alıyordu. Biz elli bin vereceğim sana. Sana elli bin veriyorum. Evet arkadaşlar, e, videoyu durdurmak zorunda kaldım, özür dilerim. Sako transferini yaptık ve zaten videonun sonuna gelmiştik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer bir videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Unuttum, özür dilerim. Ve video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.